24 yılı 11. ayın ikisinde burada mini yarma aşı yapmışım. İkisi tutmuş. Maşallah. Şuralara yongalı göz atmışız ama bunlar tutmamış. Şunlar aşı. Erik aşısı bunlar, altı yabani. Gene bir mini yarma aşı, bu da tutmuş. Üç göz falan bırakmışız ama gözün birisi devam etmiş. Böyle çok yüksekten yapıyoruz yani şu an 1,5 metrenin üzerinde keçiler yiyebiliyor. Böyle buralarda yabani erikler var. Bunları yapıyoruz aşağıları. Bunlar çok ekşi erikler, yabani. Yahya da buna kayısı aşılamıştı, o da tutmuş. Yabani erikler. Evet, burada bayağı bir aşı alanımız var. Geçen seneden 3 tane ağaç tutmuş. Tutanlar burada, burada. Bir tanesi de şu ağacın altında. Ve bu sene yeniden aşılar yapıyoruz. Erik ve kayısı. Bunlar yabani erik ağaçları.